Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Saygılar, selamlar hepinize. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. sıfır dokuz otuz dörtte yayınlandı arkadaşlar bu haber. Ve e, burada verilen bilgileri lütfen bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Evet, Koza Altın İşletmeleri Anonim Şirketi özel durum açıklaması. Koza Altın'dan e, önemli bir iş anlaşması sözleşmesi gelmiş arkadaşlar. Yani ruhsat sahası devre hakkında. Yapılan açıklama güncelleme mi? Evet. Yapılan açıklama düzeltme mi? Hayır. Konuya ilişkin daha önce yapılan açıklamanın tarihi on birinci ayın üçü ile on birinci ayın on altısı. Bu açıklama ertelenmiş bir açıklama ama hayır arkadaşlar. on bir on altı iki bin yirmi iki tarihli kap açıklamamızda Koza Altın İşletmeleri Anonim Şirketi Himmetli'de altın madeni işletmesine yakın mesafede bulunan yurt içi yerleşik kişiye ait ruhsat sahasının şirketimize devir işlemi tamamlanınca devir bedeli ve diğer hususların kamuoyu ile paylaşılacağı bildirilmişti. Nevşehir ili Avanos ilçesi sınırları dahilindeki elli iki bin kırk dokuz ruhsat ve iki yüz kırk elli üç yetmiş beş erişim sayılı e, grup işletme ruhsatı için şirketimiz ve Demir Export Anonim Şirketi arasında imzalanan sözleşmeye göre mevcut stoklar da dahil olmak üzere ilk yirmi bin ons Tüvenan altın cevheri de garanti edilerek Tüvenan altın cevherinin onsu başına K D V hariç dört yüz yetmiş beş U S D birim bedel üstünden dokuz milyon beş yüz bin U S D toplam bedel ödenmiştir. Evet, şu anki yirmi bin ons Tüven'in karşılığında dokuz buçuk milyon dolar ödenmiş arkadaşlar. İşletme izni sınırları içinde mevcut kaynak taban kotu üstünden yapılacak üretimler neticesinde garanti edilen yirmi bin ons Tüvenan altın cevherinin aşılması halinde Tüvenan altın cevherinin onsu başına K D V hariç dört yüz yetmiş beş dolar birim bedel ayrıca ödenecektir. İşletme izni sınırları dışında ve ruhsat sahası dışında kalan mevcut kaynak taban kotu altında ve işletme izni sınırları dışında yapılacak üretimler neticesinde doğacak altın satış gelirlerinden altın satış fatura tutarlarından K D V hariç yüzde iki nokta elli rödovans bedeli ayrıca ödenecektir. İleriki zamanlarda yapılacak araştırma ve geliştirme çalışmaları sonrası toplam kaynak ve rezerv rakamlarındaki gelişmeler kamuoyu ile paylaşılacaktır saygılarımızla. Evet, aksi bir durum olursa da kamuoyuna bildirmek zorunda Koza Altın. Yani yeni bir iş sahası, yeni bir altın cevheri olan e, üretim sahasını devralmış ve bunu resimleştirmiş artık. Ruhsat sahası devre hakkında diyor zaten.
Ve dokuz milyon beş yüz bin U S L ödeme yapılmış ilk yirmi bin ons Tüvenan altın cevherine karşılık. K D V hariç dört yüz yetmiş beş dolarmış arkadaşlar bu arada altın cevherinin şu anki toprağın altında olan bir altının fiyatı. Evet dostlar, koza altının bir son durumunu da bir görelim. Videomuzu tamamlayalım. Bu söz konusu haber koza altının e, cirosuna ve şeyle olumlu yansıyacaktır. Çünkü iyi yine bir büyük bir altın cevheri olan yer bulunmuş. Orası devralınmış ve orası işlenmeye başlayacak. Evet, bugün gör-, göremiyoruz Google'dan maalesef. beş güne bakalım. Çünkü niye göremiyoruz arkadaşlar? E, şu anda saat on oldu zaten. Borsa açılmak üzere, o yüzden güncelliyorlar. beş günde yüzde on nokta kırk bir bir değer kaybı var koza altının. Görüyorsunuz. Bir aylık durumda ise yüzde yetmiş altı nokta on bir gibi yüksek değer kazancı var ama beş günde değer kaybetmiş. Bakalım bu haber, bu kap bildirisiyle birlikte bugün koza altın ne olacak onu görebiliriz. Dün kaçtan kapatmış arkadaşlar? üç yüz altmış nokta elliden ve dün yedi Aralık Çarşamba, evet şöyle gidiyorum. Salı on sekiz, üç yüz seksenden e, kapatmışmış. Salı günü, çarşamba üç yüz altmıştan kapatmış. yüzde beş değer kaybetmiş değil mi? Evet. yüzde beş değer kaybetmiş. üç yüz seksen lira, bakın görüyorsunuz arkadaşlar, burada üç yüz seksen lira yazıyor. Ee, Salı günü, diğer gün üç yüz altmıştan da öbür gün kapatmış. Evet dostlar, dinlediğiniz için teşekkürler. Lütfen bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.